Yarım uluorta gidilirse yok sonuç. Zihni yorsak bulunur mu bir sonuç? Ne menem bir inattır bu, ah dostum. Neden talip değiliz ki hiç yere? Azim iflas, meşakkate kim razı? Düşünülen bir bütünün yarısı. Biteviye çalmış zihni boş işler. Neden merak taşımayız biz ilme? Hüsranından şikayetçi her yolcu. İstemeden açılır mı, olur mu? Hangi vakit gönle zahmet sokuldu? Neden heves taşımayız bilmeye? Ah dostum, yarımdır hep bizde işler, hep yarım. Ustasıyız, ustasıyız işi baştan savmanın.